Bu İstanbul'da demiş ne kadar dul kadın var, dul kadın. Kocası olmayan, boşanmış veya kocası ölmüş, ne kadar da kadın var demiş. Nereye gitsen dul karı var. Her taraf dul karı. Nereden bildin demişler, nasıl anladın? Hepsinin künyesini mi gördün? Yok canım demiş, cadde sokak bunu gösteriyor. Benim bildiğim demiş, bir kadın eğer kocası varsa evinde oturur. Kocası varsa yalnız kocası için süslenir. Şöyle güzel elbise giyecekse kocası için. Eline kına yakacaksa kocası için. Süslenecekse kocası için. Eğer kocası varsa evinde oturur, evinde süslenir. Dışarıya çıkarken bu kadar süslenmiş, bu kadar boyalanmış, cilalanmış, şekillenmiş, çırılçıplak, bu kadar kadın dolaştığına göre bunların kocası yok demek. Bunlar dul kadın bunlar demiş. Erkek arıyor bunlar, koca arıyor, müşteri arıyor bunlar demiş.